Gerçekten muhteşem. Sağlık kampı fikrine bayıldım. Herkes ücretsiz tedavi olacak.
Evet, fakirler bundan faydalanabilir.
Evet, bu da tabii ki çok iyi olacaktır ama asıl bizim için halkla ilişkiler açısından çok iyi olacak. Zaten şu anda ciddi bir imaj değişikliğine ihtiyacımız var. Goenka olayı malum. Ayrıca Akshara ve Arohi ile ilgili hiçbir şey halkın hafızasından silinmedi. Evet, Sağlık Bakanı'nın kızıyla ilgili sorun çözüldü ancak ismimiz halk arasında bundan olumsuz etkilendi. İsmimizi temizlemeli ve yine olumlu bir hava oluşturmalıyız.
Evet, bu doğru. Bu hastane için de çok iyi olur.
Hemen çalışmalara başlıyorum.
Gidelim.
Alo. Sana bahsettiğim şu haber var ya, onu her yere yayabilirsin. Dinle. Abhimanyu'nun evliliğinden herkesin haberi olmalı. Evet, bunu istiyorum. Çok saygın bir aileden harika bir kız. Sadece haberi yay yeter. Sen Abhimanyu için endişe etme, ben onu ikna edebilirim. Ya da annesi halleder. Asıl istediğim halkın bu haberi peynir ekmek gibi satın alması. Bu haber bütün medya kanallarında bir bomba gibi patlamalı. Birla'nın kamuoyundaki imajını düzeltmek için bu haber çok önemli. Bir tarafta hastanemizin sağlık kampı, diğer tarafta Abhimanyu'nun düğünü. Bir düşünsene. Bu arada sen sakın parayı düşünme. Ne kadar istersen veririm.
Artık babana kızmaktan vazgeçmelisin.
Haber şu, Doktor Abhimanyu ve Birla Hastanesi yeni yüzüyle herkesin hizmetinde. İçeride ne olup bittiği önemli değil. Ama dışarıdaki imajımız yeni ve pırıl pırıl olmalı.
Vay canına, bu harika. Gerçekten çok güzel bir alkışı hak ettin. Ne güzel konuştun. Sana bir şey söyleyeyim mi? Çocukluğumdan beri hiç değişmedim baba. Sen ve senin çifte standartların.
Tanrı aşkına ne saçmalıyorsun sen?
Saçmalıyorum öyle mi? Aslında seninle ilgili konuşmayı hiç sevmiyorum ben. Ama bana başka seçenek bırakmıyorsun. Hayır işlerini çıkarın için kullanıyorsun. Beni çıkarın için evlendiriyorsun. Kendi çıkarlarını her şeyin üstünde görüyorsun.
Kafanda yine neler dönüyor senin? Artık bütün her şey yoluna girdi.
Evet, senin ya da imaj çalışmaların yüzünden değil baba. Akshara'nın sayesinde.
Bu konuda yanılıyorsun. Bizi kurtaran Akshara değil, Arohi'nin kendisiydi. Akshara her şeyi mahvetmek için elinden geleni yaptı. Bizi, hastaneyi, hatta seni.
Lütfen. Önem verdiğim benmişim gibi davranma. Eğer benim itibarım hastanenin ismini etkilemeseydi ya da senin hastanende cerrahın olmasaydım senin için fark eder miydi çok merak ediyorum. Sakın bana şefkatli bir baba gibi davranma. Senin bir baba ve koca olarak ne olduğunu çocukluğumdan beri görüyorum ben.
Beni bu şekilde yargılamaya hakkın yok.
Bak, senin nasihate değil kendinden utanmaya ihtiyacın var.
Ne söylediğini, ne yaptığını ve ne düşündüğünü ancak Tanrı bilir.
Bu kadarı fazla. Babanla konuştuğunu unutuyorsun. Annen seni böyle mi yetiştirdi Abhimanyu?
Benim bu evde kalmam, hastaneye gitmem ve orada sana efendim demem annemin terbiyesi sayesinde. Yoksa...
Yoksa ne? Ne yaparsın söylesene. Sen şimdi bana iyilik mi yapıyorsun? Baban olduğumu unutmasan çok iyi olur.
Sadece koca ya da baba olmak tek başına yeterli değil. Çünkü iyi bir baba ve iyi bir koca olmak önemlidir ama sende ikisi de yok.
Haddini fazla aşıyorsun Abhimanyu.
Evet efendim. Evet. Hepinizin ne düşündüğünü biliyorum ama ben sizin gibi değilim. Aslına bakarsan çocukluğumdan beri bütün gerçeği biliyorum. Evet, her şeyi biliyorum. Anne!
Mancari!
Anne!
Mancari!
Anne!
Mancari!
Anne lütfen aç gözlerini. Anne ne olur kendine gel anne. Anne! Çok özür dilerim anne. Lütfen beni affet. Her şeye katlanabilirim ama...
Abi! Abi hemen buraya gel çabuk!
Nesi var?
Ne oldu?
Mancari!
Mancari.
Kontrol et, hadi.
Mancari. Neyin var Mancari?
Bu birdenbire nasıl oldu?
Bu bir cerrahla normal doktor arasındaki farktır. Lütfen sakin ol. İlgileniyoruz.
Bu genelde stres ve panik durumlarında olur ama bu durumda ne stresi olabilir ki?
Neyse ona iğnesini yaptık. Kendine geldiğinde belli olur.
Bırakın biraz dinlensin.
Çok halsiz düşmüş, ona tuzlu su verelim.
Evet.
Ona tuzlu su vermeye ne gerek var? Burada hepimiz doktoruz, öyle değil mi?
Part, tuz nasıl verilir hatırlıyor musun? Ben mi vereyim?
Özür dilerim anne. Lütfen beni affet, olur mu? Hayatta her şeye katlanabilirim ama seni böyle görmeye asla dayanamam. Biliyorum benim kızmamdan hoşlanmıyorsun. Bunun için senden gerçekten özür dilerim. Onları isteyerek söylemedim. Beni affet lütfen. Bir hata yaptım. Lütfen aç gözlerini.
Böyle egzersizler hem fiziksel sağlığa hem de strese çok iyi geliyor.
Evet, haklısın.
İnsan hafiflemiş gibi hissediyor. Öyle değil mi? Ne dersin?
Tamamen rahatlamış olmasam da haklısın.
Abhimanyu meselesi yüzünden endişeliydin ama şimdi tamamen rahatladın.
Biraz rahatladım.
Baksana. Kendine geldin resmen.
Tamam, öyle olsun. Aklımı kurcalayan bir şey var. Sen de fark etmişsindir.
Nedir?
Arohi sayesinde de olsa onlarla en azından bir bağımız var. Onların hastanesinde çalışıyor. Ancak bunun dışında sanırım bizi birbirimize bağlayan başka bir şey daha var. A Abhimanyu ve Harsh bana böyle hissettiriyor.
Ama bizim aramızdaki gibi olamaz.
Haklısın. Aslında Abhimanyu da çok farklı bir şey hissediyorum. Harsh var ve Birla'da ise kendimi görüyor gibiyim. Çok tuhaf bir şey. Hem bencil hem de kendini beğenmiş ama sonuçta bir baba.
Bence ilişkilerinde farklılığı ortaya çıkaran başka bir durum var gibi.
Onları ne zaman görsem sanki aralarında büyük bir zıtlık olduğunu hissediyorum. Neyse. Bunu neden konuşuyoruz ki? Oyunumuzu oynayıp daha sağlıklı olalım hadi. Hadi.
Abhimanyu'nun ailesinde bir sorun var. Bunu fark etmiştim. Aslında Neil Bay Harsh ya da Bayan Mahima olsun, hepsinin sorunu var. Evet, sanki bir sırları var gibi. Sanırım birbirlerine çok tuhaf davranmalarının sebebi de bu. Umarım yakında her şey normale döner.
Abi, al. Biraz su iç. Birazdan kendine gelir.
Önce bir kendine gelsin de.
Onu bu hale getiren ne olabilir? Hiç anlamıyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.